Selam. Buz gibi bir Glasgow sabahından hepinize merhaba. Bu sabah çok erken yola çıktım. Hayırlı bir iş için. Ehliyet sınavına girdim, teori testine. Ve geçtim. <laughs> Sınav merkezdeydi. Oh, hava buz. Ah. Gezmek istiyorum ama soğuk havaya dayanamayacağım. Eve döneceğim galiba. Size biraz buraları göstereyim. Görüşürüz. Burası Batı Nil Caddesi, West Neil Street. Biraz ileride Buchanan Street var bir paralelde. Burası Central İstasyon'a gidiyor. Ben bu tarafı seçiyorum. Batı Nil Caddesi'nden devam ederken şu karşıda gördüğünüz yer Buchanan Street. Ünlü lüks mağazaların olduğu bir cadde. Burası da Gordon Street. Buradan Central'a gidiyoruz. İşte Central'a geldik. Böyle görkemli bir girişi var. Eğer ana kapıdan girerseniz. Karşıdan gördüğünüzde Hope Street. Girelim, biraz ısınırız belki. Aa, bu arada trenim kaçta olduğunu da hiç bilmiyorum. Kontrol etmeliyim. Bütün büyük eski şehirlerde böyle ana tren istasyonları var. Nerede bizim Haydarpaşa'mız? Sirkeci istasyonumuz? Nerede? Trene 15 dakika varmış. O arada bir tane kahve alacağım kendime. Belki biraz içim ısınır. Şöyle güzel bir dükkan var. Şöyle bir bademli kruvasan ve cappuccino.
Şöyle bir bademli krosan ve bir tane cappuccino aldım kendime. Oh. Ya aslında sınavım çok kötü geçti. Kesin kalırım dedim ama sanıyorum limitler <laughs> bayağı bir düşük olduğu için geçme sınırı geçtim yani. Bundan sonra pratik. Ne yapacağım bilmiyorum. Hava -1 ama çok daha soğuk hissettiriyor. Ben ellerimi hissetmiyorum ya. 10 dakikalık yürüyüş en fazla. Ama dondum. Ellerim donmuş durumda. 8. platformdan kalkıyormuş trenimiz. Gidelim.
This is a security message. If you see something that doesn't look right, speak to the staff or text the British Transport Police on 61416.